Görüyorsun elimdeki simitten bilmeniz lazım nasıl olduğunu.
Lokanta parası yok.
Emekliyim, 7500 lira maaş, geberiyor açlığımızdan.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi ilçesinin Sarımsaklı mahallesinde.
Melikgazi ilçesindeki belediye başkanından memnun musunuz?
Asla memnun değilim. Daha gidin çöpler dolu diyor. Çöpler kokuyor. Her tarafta hastalık saçıyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Hiçbir zaman memnun değilim.
Yapılmasını istediğiniz faaliyetler nelerdir?
Çok da hiçbirini yapamazlar ki. Bunlarda kabiliyet de yok, zihniyet de yok.
Mesela ne yapılmasını istiyorsunuz?
Her şey var. Yollarımız, içme sularımız, ne bileyim köyde aklına ne geliyorsa her şeyimize ki çöpler kokuyor. Yolları ot götürdü, yılan çayan büyüyor her tarafta.
Ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşünecek, Allah sonumuzu hayır getirsin. Allah Tayyip'e şey versin, güç kuvvet versin, başka değil.
Pahalılığından şikayet ettiğiniz bir ürün var mı?
Ya şikayetçi ama elimizden bir şey gelmiyor.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
He?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kayseri'nin Melikgazi'de.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum. İşi gücü rast gelsin, dört dörtlük memnunum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi onu pek bilmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ne ya?
Ülke ekonomisi.
Ha. İyi değil abla. İyi diyemezdik yani. İnşallah iyi olur. Başka ne diyelim? Ekonomimiz iyi değil yani.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Almış başını gidiyor. Yani bilmiyorum. Hiç iyi değil yani. Durum iyiye gitmiyor.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Bu Kayseri'nin içerisinde oturuyor.
Melikgazi Kocasinan?
Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz. Belediyede bir sıkıntımız yok. Belediyede herhangi bir sıkıntımız yok. Melikgazi'de de oturdum, orada da sıkıntımız yok.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Belediye olarak sıkıntımız yok yani. Ondan da sıkıntımız yok. Ondan da. Zaten daha önce Melikgazi'deydi Memduh Bey. Yani.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani her şey daha iyi olacağına inanıyorum ben.
Durursanız yapacağım.
Ya neyse şimdi çok da şey dursun.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne düşüneyim? İnsanlar zor durumda. Yaşayan yaşıyor ama tabii hayat pahalılığı bayağı var. Kimisi belli diyor, kimisi etmiyor, kimisi ne bileyim yani durumu iyi. Zor şartlardan geçiyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Bünyan Büyüktutsar.
Bünyan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi pek gidip gelmiyoruz ama orayla pek işimiz olmaz bizim. Biz kasabada kalıyoruz. Bünyan Büyüktutsar Mahallesi olarak geçiyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musun?
Memnunuz. Memnunuz.
Ekonomi iyiye gitmiyor bacım ya. Enflasyon %58'e.
He, böyle gidiyor.
Şu anda pahalılığından en çok şikayet ettiğiniz ürün nedir peki?
Vallahi döviz arttı bacım, her şey arttı. He. Şikayet edecek bir şey yok ki. Döviz artınca her şey arttı. He.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi öyle bir eski hizmetleri yok bacım ya. Öyle bir eski hizmetleri yok. Affedersin, lavabolara ne hiç bakmıyorlar. Hiç yani ne sabun koyuyorlar ne bir şey. Bakımsız yani. Ben geçen Aksaray'a gittim. Bakımlı bundan. Aynı bir hizmet yok yani.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi bazı eksik yanları var bacım. Mesela şehir hastanesine gidecek oluyor bir raporunuz olsa gece şeye binemiyorsun. Termal otobüsüne binemiyor. Halbuki belediyenin aynı otobüsü oradan adam bizi indirmiyor. He. Bir hizmet yok bacım ya. He, aynı gidiyor şehir. He. Oldu bacım.
Teşekkür ederiz. Kart verelim.
Vallahi Türkiye ekonomisi işte emeklilerin durumu perişan. 7500 lira maaş alıyorum. Nasıl geçineceğim ben bilmiyorum. Eğer evimde kira olsa maaş kalacağım.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Efendim?
Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Şeyde, Tuna Caddesi'nde.
Kocasinan.
Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
İyi ya, memnunum.
Yapılmasını istediğiniz bir faaliyet var mı Kocasinan'a? Kocasinan'da.
Kocasinan'dan yapılması istediğimiz faaliyet piyasalara biraz el atsalar iyi olur. Başka ne diyeyim?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Vallahi işte belediye derken yani iyi ya, fena değildi işte dediğim gibi piyasalara biraz el atsalar iyi olur. O kadar zabıtalar niye boş duruyor ki orada öyle, değil mi? Hadi iyi günler.
Ekonomisi hakkında.
Berbat. Ben mali müşavirim, berbat. Ekonomi berbat. Altı boşaltılmış o.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Nasıl?
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melik Gazi.
Melikgazi Belediyesi'nden memnun musunuz?
Melik Gazi iyi çalışıyor. Melik Gazi Belediyesi fena değil.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Heh. İdare eder. Zaten başkan da sessiz sedasız bir şey. Tamam. Hadi kolay.
Teşekkür ederiz.
Ezanımızı dindirip bayrağımızı indirmesin. Kur'an-ı Kerim'imizi elimizden almasın. Onu yaşadık surette her şeyimiz çok güzel, mükemmel olur.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Ben burada kalıyorum.
Melikgazi Kocasinan.
Gültepe'de kalıyorum.
Gültepe hangi belediye?
O da bende kalsın.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Yani Allah'ım razı olsun, yapabildiği kadarını yapıyorlar. Yapamadıklarını da artık kendilerine kalmış bir şey diyemeyeceğim.
Son gelen zamlardan sonra sizin pahalılığından şikayet ettiğiniz bir ürün var mı?
Allah ıslah eylesin, güzel şeyler beklesin inşallah bizi. Depremden hariç her şeye çare vardır. Allah depremden uzak eylesin bizleri.
Yani bu vatan satılana kadar bu ekonomik iyi yani. Tamam iyiye gitmiyor ama eğer öbürleri kazansaydı vatanı şimdi şu anda bölünmesini seyredecektik. Bu ekonomik krize de razıyız biz.
Peki şu yapılan son zamlardan sonra en çok şikayet ettiğiniz ürün nedir?
Mazot, yakıt, tüp
Akaryakıta yeniden zam geleceği konuşuluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
biliyoruz. 4,5 lira daha zam gelecekmiş. Onu da biliyoruz. Ama bizim atalarımız neyle savaş kazandı? Soğan çorbasıyla. Ama biz şu anda ekonomik darboğazda da razıyız. Eğer CHP öbür muhalefet kazansaydı şu anda Türkiye'nin bölünmesini konuşuyorduk. Bunu herkes kafasına soksun. Ben de emekliyim. Tamam 7,5 lira alıyorum. Ama bana 7,5 lira da vermesinler. Yeter ki ekonomimiz düzelsin. Vatanımız elden gitmesin.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Kocasinan.
Kocasinan Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Hayır, kesinlikle memnun değilim.
Neden?
Ben zaten AK Parti'nin belediyelerine hiçbir zaman oy vermedim. Ben AK Partiliyim. Ülkücüyüm ama Cumhurbaşkanlığında şimdiye kadar hep AK Parti'ye verdim, reise verdim. Ama belediyelere hiç vermem çünkü hiç çalışmıyorlar. Ki Argıncı'ya mesela, Argıncı'ya hiçbir yatırım yok.
Peki ne gibi faaliyetler görmek istersiniz?
Ya kentsel dönüşümde de yalan söylediler. Yani en azından bir yatırım lazım değil mi? Ben Argıncık'ta doğup büyümeyim, 61 yaşındayım. Hiçbir yatırımı yok. Ancak gelirler, yalan söylerler, giderler.
Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz?
O da kesinlikle sıfır yani. Çünkü şimdiye kadar her şey yapılmış. Şimdiden sonra da hiçbir şey yapılmıyor.
Peki ne talep ediyorsunuz?
Ya kentsel dönüşüme öncelikle versinler.
Peki çok teşekkür ederim.
Berbat bir şekilde.
Çok pahalı.
Berbat bir şekilde. Herkes aç. Bak geziyor yani. Daha çıkmış televizyonda yani her şeyi abartı abartı anlatıyor. Bunların anlatmanın bir alemi kaldı mı? Hı? Her gün zamla bu iş olmuyor. Ne dediydi? Biz Ankara'ya döndüğümüzden her şeyi unutmayız. Bitti. Unutuldu bitti.
Yeter ya, yeter.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
İlçesi hiç memnun değilim.
Memnunum, memnunum.
Hiç memnun değilim.